Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlerle videolarımız için en iyi müzikleri, en kaliteli müzikleri nasıl bulabiliriz bunun üzerine konuşacağız. Hem de kendim kullanmış olduğum videolarımdaki müzikleri nereden buluyorum, nereden indiriyorum, telifsiz bir şekilde bu olayı nasıl hallediyorum bunun üzerine konuşacağız. Hem de videolarımız için doğru müzikleri nasıl bulacağımız üzerine konuşacağız. Yani müzik üzerine konuşacağımız bir video olacak. Öncelikle şöyle başlayalım. Umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Ben de sizlere her zaman olduğu gibi kaliteli ve faydalı içerikler üretmek için çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın diyelim ve isterseniz müzik konusuna da geçiş yapalım. Şöyle bir şey var. Bir videoyu kaliteli yapan en önemli unsurlardan birisi müzik. Yani bir video dört K olsun, full çözünürlükte mükemmel lenslerle mükemmel bir video olsun. Fakat doğru müzik kullanılmadıysa ve içerisindeki müzik kaliteli de değilse kesinlikle o video çöp olacaktır. Ya da tam tersi durumda olabilir. Örneğin bir video görüntüsü çok çok iyi değil. Belli başlı hatalar var fakat siz ona göre en doğru müziği bulursanız o videonun kalitesi artacaktır. Dolayısıyla kaliteli videoyu, o kalite hissini yaşatan şeylerden birisi aslında ses ve müzik. Doğal olarak da her zaman bunu söylemişimdir. Ses ve müzik çok ama çok önemli. Bu yüzden de bu videoyu hazırlıyorum. Pek çok kişi için faydalı olacağını da düşünüyorum. Bizim videolarımızda kullanabileceğimiz müzikleri indirebileceğimiz belli başlı platformlar var. Bunlardan en bilindiği ve en telifsizi, problemsizi YouTube kütüphanesi. YouTube'un kendi kütüphanesinden ücretsiz bir şekilde müzikleri indirerek kullanabiliyorsunuz. Fakat bu kütüphanenin şöyle bir dezavantajı var. İçerisindeki müzikler çok kısıtlı ve açıkçası çok da kaliteli değil. Ben de YouTube'a ilk başladığım zaman da bunları kullanmıştım. Fakat belli bir noktadan sonra kullanmayı bıraktım ve artık ücretli platformlara doğru da yöneldim. Kullanmış olduğum site epidemic sound nokta com. Bu site ücretli bir site fakat hiç merak etmeyin, videonun açıklama kısmında otuz günlük ücretsiz deneme sürümünü göreceksiniz ve doğrudan o link üzerinden giderek üye olun. Ardından zaten size nasıl müzik bulacağınız üzerine, arayüzü üzerine de bahsedeceğim. Bu otuz gün içerisinde indirdiğiniz ve YouTube videolarınızda kullandığınız müziklerin hiçbirinden telif hakkı problemi yaşamayacaksınız. Yani bu konuda kafanız rahat olsun. Dolayısıyla en azından deneme amaçlı bir girip üye olmanızı, bakmanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmında linki göreceksiniz. Şimdi pek çok kişi şunu sorabilir. Ücretsiz bir şekilde müzik bulmak varken neden ücretli bir siteye yöneleyim? Kendi tecrübelerimden yaşadığımı size aktarayım. Ben de açıkçası ücretsiz bir şekilde bu işi götürebileceğim kadar götürmeye çalıştım. Fakat bu iş öyle olmadığını anladım. Birincisi, YouTube'a girip telifsiz müzik arayarak hem vakit kaybediyordum hem de bulduğum müzikler her ne kadar telifsiz diye isimlendirilse de Siz YouTube'a yüklüyorsunuz, başlangıçta taramada bir problem çıkmıyor. Fakat bir ay sonra, birkaç hafta sonra pat diye videoya telif geliyor ve geliriniz o kişiye gidiyor. Hadi gelir gitsin neyse, aynı zamanda o kişi videoyu kaldırmayı da talep edebilir. Bu da başımızı ağrıtacaktır ve birkaç videomda bunu yaşayınca artık kendimi ve videolarımı riske atmak istemedim. Dolayısıyla ücretsiz siteye yöneldim. İkinci nedeni, müzik bulmak çok zor. Yani bir müzik buldunuz, beğendiniz. Aynı tarzda müzik bulmak istiyorsunuz diyelim. Bunu bulmak çok zor oluyor. İşte bütün bunların çözümlerini ben Epidemic Sound'da bulduğum için zaten sizlere öneriyorum. Bu yüzden de zaten bakmanızı tavsiye ederim. Peki burada ne yapabiliyoruz? Bana sağladığı avantaj şu. İçerisindeki kütüphane çok güzel, müzikler çok güzel ve bir müziğe göre listeleme yapabiliyorsunuz. Bundan bahsedeceğim. Buna ek olarak ise çok güzel bir önerileri var. Yani siz bir müziği beğendiğiniz zaman o müziğe, daha doğrusu beğenmenize gerek yok. O müziğe benzer müzikleri yan tarafında öneriyor. Dolayısıyla örneğin bir müziği sevdiniz, hop benzer tarzda müziklere ulaşabiliyorsunuz gibi işlerinizi hızlandırıyor ve problemsiz bir şekilde kaliteli müzikler bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben bu yüzden kullanıyorum. Epidemic Sound nokta com'a giriş yaptığımız zaman şöyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Burada güncel bir şekilde içerisine yeni müzikler geliyor. Ana sayfadan bunu görebiliyoruz. Üst tarafta ise müzik türlerini görüyoruz. Burada beats, hip hop, pop, akustik, jazz, country, rock gibi pek çok müzik türü mevcut. Alt tarafta daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Böylece özel olarak aradığınız müzik türlerine daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Buna ek olarak üst tarafta albümler var. Güncel olarak yeni, yeni albümler içerisine geliyor. Buradan bunları dinleyebiliyorsunuz albüm olarak. Sağ tarafta ise ses efektleri mevcut. Videolarınızda kullanabileceğiniz farklı kategorilerde. Şimdi burada Epidemic Sound'un güzel yanlarından hem size bahsedeyim hem de kendim bir müziği nasıl buluyorum bunun üzerine konuşalım. İlk olarak mod kısmına girdiğimiz zaman burada belli başlı ruh hallerine göre müzikler bulabiliyoruz. Yani mutlu bir müzik arıyorsak burada mutlu olacak müzikleri bulabiliriz. Epik müzikler olsun, burada gizemli müzikler olsun, rahatlatıcı müzikler, daha hareketli, gaza getiren müzikler ya da üzgün müzikleri bulabiliyoruz. Böylece videonuza uygun olacak ruh hallerine göre, bakın müzik türü değil, ruh hallerine göre müzikleri bulabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir eşleşme sağlıyor. Hem de bize vakit kazandırıyor. Yani bir müziği e, arayarak vakit harcamıyorsunuz. Hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bence bu pratiklik oldukça önemli. Örneğin buradan mutluya girelim ve mutludan yine üst tarafta benzer olarak etiketleme yapabilirsiniz. Hem mutlu olsun hem de mesela hareketli olsun diyelim. Bakın burada etiketler mevcut. Şimdi sağ tarafta ise müzik türünü görüyoruz. Mesela mutlu, hareketli bir rock müzik mi olsun?
Ya da pop müzik mi olsun? Bunların hepsini görebiliriz. Mesela bakalım şöyle bir. Elbette burada kendi zevklerinize göre müzik seçmeniz oldukça önemli ve ben hepsini size gösteremem. İçerisinde binlerce müzik var. Fakat olayın çalışma mantığını gösterebilirim. Ben genelde rock müzik değil, her ne kadar dinlesem de burada beat müzikleri daha çok kullanıyorum. Beatler kullanıyorum videolarımda. Tıkladığımız zaman mesela buradan rastgele bir şekilde seçeyim. Öyle çok da aramaya gerek yok. Mesela sevdiklerimden hatta açayım. Başlatmak için tıklıyorum. Gayet güzel bir müzik. Burada sanatçıya tıklayarak aynı sanatçının farklı müziklerini bulabiliyorsunuz. Bu oldukça güzel. Yani genelde bir sanatçıyı beğendiyseniz aa, bu müzikleri de güzeldir diyorsunuz ve size bir esneklik sağlıyor. Müziğin etiketlerini görüyoruz. Nasıl bir müzik olduğunu, burada müziğin türünü görüyoruz. Burada ise müziğin ritmini görüyoruz. Yani hareketli bir müzik arıyorsak aradığınız ritme özel müzik bulabiliyorsunuz. Oldukça güzel. Sağ tarafta süresi var. En güzel yanlarından birisi ise şurada görmüş olduğunuz similar, yani benzerlerini bulmak. Yine burada da mevcut. Mesela ben bu müziği beğendim. Bunun benzerlerini bulmak istiyorum diyelim. Mesela find similar diyorum. Ve bu müziğe uygun olacak şekilde müzikleri bana listeliyor. Mesela şuradan tıklayalım. Hatta şunu tıklayalım. Müziğin türüne bakalım. Old school hip hop müzikmiş. Gayet güzel. Şimdi başka bir müzik seçelim. Bu arada ben bu müziği videomun bir tanesinde kullanmıştım. Gayet güzel bir müzik. Şimdi burada kendi zevkinize göre bir müziği buldunuz diyelim. Ben genelde şöyle yapıyorum. Burada add to playlist var. Yani playlist'e ekle seçeneği. Mesela ben bu müziği nerede kullanabilirim diye bir düşünüyorum. Vlog'da olabilir. Bir incelemede, bir rolde kullanabilirim. Arka plan olarak kullanabilirim. Kafamda belirliyorum. Ardından listeye ekle diyorum ve burada gördüğünüz gibi vlog müzikleri, işte mutlu müzikler, inceleme için olanlar, sinematik müzikler gibi benim belli başlı oynatma listelerim var ve burada beğendiğime tıklıyorum. Mesela ben bunu e, vloglarımda kullanabilirim demiştim. Vlog müziklerine eklediğim zaman oynatma listesine ekledim ve böylece ilerleyen süreçte müzik aramak ile uğraşmıyorum ve doğrudan bu müzikleri kullanabiliyorum. Ardından bir tane daha mı lazım? Benzerlerini bul diyorum. Aralarından en uygun olanı seçiyorum ve Müzik aramadan, telif ile kafamı yormadan hızlı bir şekilde problemi çözüyorum. Ve genel olarak içerisindeki müzikler de oldukça güzel. Şimdi burada tek tek bütün müzikleri size gösteremem elbette. Binlerce müzik var. Fakat videonun açıklama kısmındaki linkten üye olun. Bakın kendi tarzınıza uygun müzikler var mı? En azından bu otuz günlük süreç aslında bir açıdan denemek için fırsat ve bu otuz gün boyunca dikkat edin, otuz gün sınırı var. Yayınladığınız video otuz gün içerisinde ise telif hakkı probleminiz olmayacak. Şunu soranlar olabilir. Ben bu otuz günlük süreç içerisinde yayınladığım videoya daha sonradan para ödeyecek miyim? Hayır. Bu otuz gün tek kuralı şu. otuz gün süreç içerisinde videoyu yayınlamanız lazım. Yani videonun yayında olmasından telif yemez. Videoyu yayınladığınız tarih önemli. Bunu da söylemiş olayım. Yani aslında hiçbir şey kaybetmiş olmuyorsunuz. İndirme işlemini nasıl yapacağımızı da göstereyim. Müziği seçtikten sonra sağ taraftan indir dediğimiz zaman full müziği mi indirmek istiyoruz yoksa müziğin belli başlı enstrümanları mı indirmek istiyoruz? Böyle bir seçeneği de var. Bunu ayarlayabiliyoruz. Full indir dediğimiz zaman gördüğünüz gibi yüksek kalitede müzik bilgisayarımıza iniyor. Bu kadar basit. Şimdi size ücret konusundan da bahsedeyim. Burada ücretlemeler tam olarak şu şekilde. Aylık on üç euro gibi bir fiyatı var. Bu da doksan lira gibi bir fiyata denk geliyor. Elbette ki bu fiyat ülkemiz için ucuz bir fiyat değil ama eğer iş olarak yapıyorsanız sağladığı avantajlar bunu karşılıyor. Buna ek olarak belli başlı reklamlarda kullanabiliyorsunuz. Bu biraz daha üst prodüksiyona giriyor. Ya da burada custom seçeneği var. Yani örneğin bir tanıtım filmi çekiyorsunuz dışarıdan bir yere diyelim. Bu durumda da yine Epidemic Sound'u kullanabilirsiniz. Burada tek bir müziğe telif hakkı ödeyerek mesela ömür boyu sizin olabiliyor. Bu da seçenekler arasında mevcut. Böylece videomuzu da tamamlamış olduk. Umarım ki sizler için yararlı olmuştur. Burada olduğunuza göre kendinizi video konusunda da geliştirmeyi düşündüğünüzü tahmin ediyorum ve videonun açıklama kısmında daha önceden yayınlamış olduğum ve sürekli güncellediğim çeşitli eğitim setleri var. Video düzenleme, YouTube olsun, fotoğraf düzenlemesi olsun ya da kaliteli videolar üretimi konusunda olsun, girip bakmanızı tavsiye ederim. Binlerce öğrencimin yararlandığı eğitim setleriydi. Seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Öyleyse bugün videolarımız için kaliteli müzik, iyi müzikleri nasıl buluruz bunun üzerine konuştuk. Videonun açıklama kısmında gerekli linkleri göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.